Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere sözlerin ikinci sözünü okuyacağım. İkinci sözün birinci bölümü yani. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. İmanda ne kadar büyük bir saadet ve nimet ve ne kadar büyük bir lezzet ve rahat bulunduğunu anlamak istersen şu temsili hikayeciye bak, dinle. Bir vakit iki adam hem keyif hem ticaret içinde seyahate giderler. Biri hodbin talihsiz bir tarafta, diğeri hudabin bahtiyar diğer tarafa sülük eder giderler. Hodbin adam hem hodgam hem hodendiş hem de bedbin olduğundan bedbinlik cezası olarak nazarından pek fena bir memlekete düşer. Bakar ki her yerde aciz biçareler, zorba müthiş adamlar ellerinden ve tahribatlarından veya ediyorlar. Bütün gezdiği yerlerde böyle hazin elim bir hali görür. Bütün memleketi bir matemhane mumi şeklini almış kendisi şu elim ve müzcim haleti hissetmemek içinde sarhoşluktan almış kendisi şu elim ve müzhim haleti hissetmek için sarhoşluktan başka çare bulamaz. Çünkü herkes ona düşman ve ecnebi görünüyor. Ve ortalıkta dahi müthiş cenazeler ve meyusanın ağlayan gitmişleri görür. Vicdanı azam içinde dağılır. Diğeri hudabin, hudaperest ve hakendiş güzel ahlaklı idi ki nazarından pek güzel bir memlekete düştü. İşte bu iyi adam girdiği memlekette bir umumi şenlik görüyor. Her tarafta bir sürü bir şehir ayin bir cezbe ve neşe içinde zikirhaneler, herkesler ile bir tarhisat umumiyet şenliği görüyor. Hem tekbir ve tehlil ile mesrurane ahazı asker için bir davul, bir müziki sesi işitiyor. Evvelki bedbahtın hem kendi hem umumi halkın elemi ile müteellim olmasına bedel şu bahtiyar hem kendi hem umum halkın süruru ile mesrur ve mufarrah olur. Hem güzelce bir ticaret eline geçer, Allah'a şükrederler. Sonra döner öteki adama rast gelir. Halini anlar, ona der: Yahu sen divane olmuşsun. Batınında çirkinlikler zahirine asketmiş olmalı ki gülmeyi ağlamak, tersihatı soymak ve talem etmek teveccühüm etmişin aklına başını al. Okudum arkadaşlar. Görüşürüz.